Ben kargo teslimatçısıyım. Kargocuyum kendim. Arabamı çekiyorum. El frenini içinde. El freni çekiyorum. Vitesine takıyorum. Arabamı park ediyorum. Hatta içinde annem de var. Halam da var. Araba ben yukarıya teslimata çıktığımda kendiliğinden kayıyor abi. Kaya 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 kaya, bakın orada zaten izi var. Kaya kaya adamın evine zarar veriyor abi, penceresine. Benim de arabama zarar geliyor. Allah'tan annemin, halamın canına en ufak bir zarar gelmedi. İçerideki insanlara bir zarar gelmedi. Ondan dolayı çok mutluyum. Ama ve lakin belediyenin yaptığı işi haftalarca bekleyen bir yolun cezasını hem o vatandaş hem ben hem de benim ailem çekiyor. Yani ben yetkililere sesleniyorum abi. Neden bunu böyle yapıyorsunuz? 2 metrelik yeri kapatıp da insanları mağdur etmeseniz, burada bir çocuk da olabilirdi. Yani biri bir cana da zarar gelebilirdi. Yani bir şey olduktan sonra neden bunu kapatıyorlar? Şimdi gelirler kapatırlar.
Mıcırı döktüler ve bütün arabalar yağmur yağdığı zaman durmuyor. Frene dokunduğun zaman araba giden araba geri kayıyor. Bu olayın olması çok doğal. Çünkü kamyon zaten bu yol normalde kaymaz ama yolun halini görüyorsun. Oraya giren ev büyük sokakta benim evime de girebilirdi. Can kaybı da olabilirdi. Açılan çukurları niye kapatılmıyor? Yani burası bir rampa ve kış ayındayız. Bu yolda fren tutmaz.
Kargocu paketlerini teslim etmek için bu sokağa gelerek aracını park etti. Park halindeki kamyon ise mıcır dökülü yolda kayarak bu evin duvarına çarptı.